Baba bir şey daha diyeceğim. Benim gözümde başka bir şey daha görüyor musun?
Görüyorum. Korkma.
Korkuyorum baba ya.
Ben sana diyorum. Korkma.
Her şey üst üste geliyor ama. Dün Sadri Hoca, bugün Yüksel Amir. Her gün Seren.
O lambayı barınaktan alıp niye eve getirdin? Sabah beni uyku tutmadı, börek almaya gittim. Senin koştuğun sabah. Çıktım, evde kiralık yazıyordu. Gittim iki porsiyon börek aldım geldim. Yazı yoktu. Börekleri kedilere dağıttım.
Yapamıyorum işte baba ya.
Yapacaksın. Yapıyorsun. Gözün gülerken aklın korkuyu çağırıyor. Birinin daha elinden tutacağım. Sonra onu da kaybedeceğim. Aklın sana oyun oynuyor. Lambaya da bakarım. Eve de bakarım. Kendimi de kahrederim. Mutluluktan kaçamazsın evlat, kaçamazsın.
Benim elimde değil ki. Ben belayı mıknatıs gibi çekiyorum yani. Birini daha sevecek olsam zarar görecek biliyorum.
Kedi gibi kuyruğunu kovalama.
Kendini de kahretme. Sen kedi değilsin be. Sen köpeksin, köpek. Köpek ol. Az akıl, bol heyecan. Düşünmeden böyle kokluya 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 git. <laughs> Nasıl? Ha? İyi konuştun değil mi? Akşama gelince daha iyisini konuşuruz.
Selam söylesene.
İyi az uyu, sana da gelir o. Uyumuyorsun oğlum, uyumuyorsun. Uyu uyu. Kafa karışık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.